Yuzarsif nerede? Yuzarsif! Yorumunu yaptığın rüya gerçekleşti. Apopis'i dar ağacına astılar.
Biliyordum. Sabahtan beri onun için dua ediyordum. Allah ona rahmet etsin.
Inarus da serbest bırakıldı ve kralın yanına eski işine geri döndü. Bu kadar kesin ve doğru bir yorum nasıl mümkün olabilir?
Kehanet ve rüya tabirleri kişiseldir. Ben yorumladım. Apophis ve Inarus'un gördüğü rüyaların hakikatini Allah katında onlara bildirdim. Kendimden bir şey katmadım. Allah hepimize ve Apophis'e rahmet etsin.
Bu kehaneti nasıl yaptın Yuzarsif? Büyücüler ya da şeytanlar yoluyla mı? Söylesene.
Başkalarına doğru yolu gösteren ayetler, zalimlerin ziyan ve hüsranını arttırmaktan başka bir sonuç getirmez.
Zalim olan sensin, büyücü, sihirbaz. Senin peygamberlik iddianı kabul edecek kadar aptal değilim ben. Sen, sen bir büyücüden başka bir şey değilsin, anladın mı beni? <laughs> Evet sayın büyücü. Yeni kehanetlerin varsa dinleyebiliriz. Hadi anlat bize, nedir onlar? <laughs>
Bu zindanda kaç yıl yatacaksın?
Sonsuza kadar. <laughs> Zavira unutulmuşların yeridir. <laughs> Kimse buradan kolay kolay kurtulamaz. <laughs>
Sen Ninefer, yakında serbest bırakılacaksın.
Ne dedin sen?
Umarım bu zindandan kurtuluşun beraberinde şeytandan da kurtuluşu getirir.
Ne dediğini duydunuz mu bu adamın? <laughs>
Umarım Yuzarsif'in sözü gerçekleşmez ve sen sonsuza kadar zindanda kalırsın.
Yıkıl karşımdan. Bu kehanet gerçekleşirse sana iman ederim. Mısır'ın en büyük büyücüsü olduğuna kesinlikle inanırım Yuzarsif. İnanırım.
Ölüler duymaz. Hakkın kelamını ve doğru sözü can kulağıyla dinlemezler.
Hakkın çağrısını duysalar, ya sırt çevirirler ya da yalan ve büyü olarak nitelerler. Gelin Apopis'in ruhu için dua edelim. Rabbim, Apopis'in ruhundan rahmetini esirgeme. Onu bağışla.
Ah, ah, hayır, hayır olamaz. Pis kuşlar, onu rahat bırakın. Gidin buradan. Onu rahat bırakın, gidin buradan. Gidin buradan, onu rahat bırakın. Onun cenazesine saygı gösterin. Cenazesini bize verin. Ah, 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 hayır, hayır olamaz. Pis kuşlar, onu rahat bırakın.
Apophis bütün bunları rüyasında görmüştü.
Dokunmayın kocama. Onu rahat bırakın.
Tıpkı Yüzarsif'in yorumladığı gibi oldu.
Gidin buradan. Onu rahat bırakın, gidin buradan. Gidin buradan, onu rahat bırakın.
Git buradan, uzak dur.
Onun cenazesine saygı gösterin. Cenazesini bize verin.
Bize dar ağacında kalması gerektiği emredildi. Buradan uzaklaş, git buradan.
Hayır, gidemem, hayır. Kocamı suçsuz yere öldürdüler. Ankmahu'ya, Amonhotep'e ve Potifar'a lanet olsun. Hepsine lanet olsun. Apopis'i benden alan herkese lanet olsun.
Sakin ol. Olan oldu. Yapacak bir şey yok. Ağlama. Sakin ol.
Hayır.
Yapacak hiçbir şey yok. Olan oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.